Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Labubu'mu tanıtacağım. Labubu'nun rengi pembe. Böyle. Elle oynayabiliyor ayakları. Böyle işte. Ama bir kral var. Onu unutmaz. Doğduğumda spawn olan onlardır. Ee, size söyleyeyim, Labubu gözleri pembe var. Kaç dişi var bilmem. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane dişi var. Kaç renkli? Kaç renkliymiş ona bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani yedi. Durun bir bakalım kutusuna. Kalbi bulmak çok zormuş. Öyle diyorlardı bana. Bunlar da bu. Bay bay.